Merhabalar sevgili arkadaşlar. 8. arenaya ulaşmamla birlikte bugün 3 tane süper büyülü sandık açıyor olacağız. 63.000 taşım var. 50.000'i turnuvaya ayrılmış olduğu için 600 kişilik dev turnuvanın ikinci ayını yapacağımız için saklıyor olacağım. Şimdi önce ücretsizimizi ve altınımızı açalım. Ardından 3 tane süper büyülümüzü açalım. Bakalım yeni kartlardan bir kısmını düşürebilecek miyiz? Ya da artık Dora'ya nihayet buz büyücüsü hariç bir efsanevi çıkabilecek mi? Bunları göreceğiz. Hazır buz arenasındayım. Belki buz büyücüsünü geliştirebileceğim miktarda yeni buz büyücüleri de çıkar. Bakalım. Hazır mısınız? 3 süper büyülü. Açtığım en büyük toplu sandık olacak bu yani. Bugüne kadar buradaki tüm sandıkları biriktirip üstüne dev sandık açmışlığım falan oldu ama 3 süper büyülü yaptığım en büyük açılış olacak. Bakalım. 3800 altın, nihayet altın sorunum bir miktar kurtuldu. 4 tane buz ruhu az miktarda çıktı bir süper büyülüye göre. Kara Prens geliyor 2 tane, nihayet ilkinden sonra 216 tane şövalye, ağır çöp benim gözümde. 220 tane mızraklı goblin iyidir. Mızraklı goblinleri sıkça kullanıyorum, seviyorum. Goblin kulübesi iyidir, severim. 17 tane destansı, ayna ve yine efsanevimiz yok mu derken lav tazısı geliyor. Lav tazısı ve balon oldukça popüler, oldukça tatlı bir combo. Bununla ilgili desteler deniyor olacağım. Hadi bakalım. Birinci süper büyülümüzden efsanevi düşürmeyi başardık. Hadi üçünden de düşürürsek ne muhteşem olur ama ikinci süper büyülü geliyor. Hadi bakalım. 3500 altın, geçenkinden biraz daha düşük. 76 tane buz ruhu. Atıcı geliyor, yeni kartımıza da sahibiz. Valkür'ün yerini alabilecek, rakipleri ittiren hoş bir kart. Bakalım belki kullanırız. Mini Pekka son dönem çok popüler çünkü Valkür'ü dövebiliyor, Kraliyet devini dövebiliyor, normal devi dövebiliyor. Yani rakibiniz korumasız bir ittirme yaptığında onu pataklamak için çok ideal bir kart gerçekten. Mini Pekka'yı severek kullanıyorum. Top severek kullanıyordum. Felaket Kulesi'ne geçtim. Devi bu ara kullanmıyorum çünkü defansif binalar çok sık kullanılıyor. Bomba kulesi olsun, top olsun, felaket kulesi olsun. O yüzden çok tercih etmiyorum. 7 tane Pekka'mız var. Herhalde bu sefer efsanevi gelmiyor. Evet, bu sefer 12 tane golemimiz oluyor. İkinci sandığımızdan efsanevi çıkmıyor. O zaman son süper büyülü sandığımızı da açıyoruz. Haydi bir efsanevi daha. Hadi sadece lav tasısıyla bırakma beni oyun. 30 tane buz ruhu. 77 tane kraliyet devi fena değil ama kim geliştirecek o kadar kraliyet devini? 27 domuz bincisi kullanmıyorum bu ara. Şövalye çöp. Hadi çöpün üstüne efsanevi var bana. 72 tane silahşör fena değil lütfen.
Hayır, destansı geliyor. En azından 19 tane destansı geliyor. Atıcı geliyor. Şimdi size lav tazısını birçok farklı komboyla, birçok farklı şekilde denedim. Oldurmaya çalıştım ama olmuyor arkadaşlar. Bu seviyede olmuyor en azından. Belki biraz daha düşük seviyelerde olabilir ama Felaket Kulesi ile çok rahat counterlanıyor. Çok rahat başa çıkılabilen bir kart özellikle. O kadar yatırım yapmanın değdiği bir kart değil. Ben mantıklı bulmadım. Dolayısıyla kullanmıyorum. Onun yerine farklı bir desteğe geçtim. Üçlü kuvvet diyorum bu desteğe. Ona benzer bir isimle biliniyor yabancılarda da. Neden? Çünkü 3 temel karta bakıyor bu deste. Burada ben çok konuşmaya daldım. Şu an biraz sıkıntı yaklaşıyor. Şuradaki hemen bir Valkür'ümüzü yerleştirelim. Şuradaki abilerimizi çarp diye çarpalım. Arkadaki cadıyı hallettik. Öndeki devi hallettik. Goblinleri hallettik. O zaman vakit ne vaktidir? Vakit domuz binicisi vaktidir. Domuz biniciyi Valkür'ün ardından koyduğunuzda Valkür'ü ittirip orada çok tatlı olaylara sebep olabiliyor domuz binicisi. Valkür'ün hızlı gitmesine sebep oluyor. Bunu bilin. Arkadaki gürültüler için özür diliyorum. Olaylardan haberdarsınızdır. Saat gecenin 12.30'u olsa da. Neyse, bu konuda konuşmayacağım. Yanlış anlayan insanlar oluyor. Ne diyorduk? Bunu diyorduk. Bu arada karşımdaki adamın 2070 kupası var. Bunu kazanırsak çok az kupa alacağız muhtemelen. Üçlü kuvvet diyorduk bu desteğe. Neden üçlü kuvvet diyorduk desteğe? 3 temel karta bakıyor diyorduk. Tıklayamadığım için sıkıntı oldu. Bilgisayardan oynamak biraz zor, takdir edersiniz ki alışık değilim bilgisayardan oynamaya. Normal şartlar altında tabletten oynadığım için. Valkür. Bir saniye şimdi. Domuz binici ve silahşör üstüne kurulu bir deste. Biz şurayı bir çarpalım. Çünkü orada çok şey birikti. Sonra da orayı bir zehirleyelim. Onların yavaş gelmesi için iskeletlere koyalım. Onların bolca zehirlenmesi lazım. Hömbür diye ölmeleri lazım. Şu an çok güzel. Yine biz kendimize dokundurtmadan, taç kulemize dokundurtmadan bu durumla başa çıkmayı başardık. Fakat şu top, şu lanet olası top gerçekten sıkıntı çıkarıyor. Her seferinde, her seferinde böyle de olmaz ki. Şunu dikelim şuraya. Önden Valkür'ü gönderiyorsunuz. Valkür sıkıntı... Oh no! Bunu yapmayacağını ummuştum. Valkür sıkıntıları tanklarken arkasından domuz binciyi gönderiyorsunuz. O temiz temiz hasarını vermeye başlıyor. Arkada da koruyucu olarak ve havadan gelecek olan birimleri püskürtücü olarak bir böyle işte şey koyuyorsunuz. Silahşör. Şu an durumu takip etmekten çok şey yapamadım, pardon. Oyun oynarken konuşmak bir hayli zor arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Oradaki goblinleri protesto ediyoruz. İzin vermiyoruz. Hayır diyoruz. Ben şimdi buradan domuz binciyi gönderiyorum. O artık o free koysun. Şimdi onun önüne top koyacak o. Ben de şurayı zehirleyeceğim cevap olarak. Zehri aslında minyon sürüsüne mi saklasam diye düşünüyorum bir yandan. Ah çarpı, keşke biraz daha sağa atıp o goblinlerle de başa çıksaydım. Tüh. Neyse sorun değil. Uzatmalara kaldık. Haydi bakalım neler olacak. Gerçekten enteresan, yorucu, zorlu bir maç. Konuşmuyor olsam döverdim ben bu adamı da kendi dikkatimi dağıtıyorum sürekli. Şimdi zehiri minyonlara saklamam lazım. Topu şöyle yerleştirelim. Biz önden şöyle hasarımızı vermeye başladık. Bu mükemmel oldu. Şimdi hem rakibin sahip olduğu her şeye hasar veriyoruz. Bir saniye, işin rengi değişti. Hem de şimdi şunu bir saniye. <laughs> O oyun çok hızlı olduğu için gerçekten oyuna odaklanmak kendi başına bu kadar zorken anlatmak daha da zor. Ben önden domuz binciyi yardırıyorum. Şu anda ateş topunu da harcadı. Onun arkasından iskeletler gelsin. Ama yine mi top? Yine mi top? Şurada güzel bir push'umuz var. Biz bu oyunu kazandık arkadaşlar. Gerçekten ah be, yapma ya. Tamam. Az daha kazanamıyorduk oradaki minyon sürüsü dolayısıyla. Bol şans, iyi oyundu ve bravo. Tabii ki 19 kupa geldi. Aslında 19 kupa verecek bir rakibin beni bu kadar zorlamaması gerekiyor. Ama işte konuşma handikapı, bilgisayardan oynuyor olma handikapı. Bu sesler daha sabaha kadar gider. Ben 3 saatlik sandığımı açayım, uyuyamayacağım için. Normalde videoyu yapmak için kornaların motor seslerinin durmasını bekleyecektim. Fakat işte annem fenalaştı, o da hiç uyanık kalmayı kaldırabilen bir insan değildir. Onunla ilgilen, seslerin gitmesini bekle falan derken gecenin körü oldu. Ben de umudu kestim seslerin kesileceğinden. Gömdüm videoyu yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Çok lüzumlu bir zehirleme değil kesinlikle bu yaptığım ama neden olmasın? Neden olmasın? Oh, onları da güzel koydu. Ben orayı çarpsam mı? Yok, gerek yok orayı çarpmaya. Var mı? O silahşör üzdü ama olur böyle vakalar ya, ne yapalım. Wow wow wow, haram. Oraya hemen bir tokat gibi bir cevap olarak Valkür koyuyoruz. Domuz bincisi kalplerimizi kırsa da bir vuruşuyla kendisiyle başa çıktık. Biraz geç gelen bir çarp var rakipten. Şimdi domuz bincisini göndermek ya da göndermemek, işte bütün mesele bu. Hadi bakalım, risk budur. Normalde mantıklı ve güvenli olan hareket şu bu arada. Orayı iskeletlere koymak da ne kadar mantıksız bir hareketti Dora açısından.
İksir toplayıcıyı koyup güvenli oynamak daha mantıklı elbette ama hayattaki minik heyecanlar işte, ne yaparsınız. Wow. Neler yapıyorsun madenci? Madenci güzel bir efsanevi. Benim sahip olduğum efsaneviler lavtası ve buz büyücüsü, ikisini de kullanmıyorum. Buz büyücüsü yine güzel, belli destelere gidiyor ama bu üçlü kuvvet destesinde gerek duymuyorum kendisine. Zehir yerine belki alınabilirdi ama işte zehiri çok tatlı durumlarda kullanabiliyoruz gördüğünüz üzere. Öne geçmez misin silahşör? Teşekkürler. Şimdi oraya bir birlik koruması gelirse hemen çarpacağız. Acımasızca çarpacağız ama o da bizi çarptı. Yine de kuleye çok az da olsa hasar verebileceğiz. Onu 1000 cana kadar indiririz diye düşünüyorum. Şahane bir düşünce sistemine sahibim. 640 can öndeyiz. Güzel güzel güzel. İksir toplayıcımızı koyalım artık. Hayır. Hiç tatlı hareketler değil bunlar sevgili domuz binici. No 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 no. Çıldırıyor şu an, ateş ediyor makine. Diyor ki koyamazsın. Ben de diyorum ki koyarım. Benim de kulem 1000 cana inmiş oldu madencinin bu darbesiyle birlikte. Şöyle bir avantajımız var. Yerde ünitem var. Yerde iksir toplayıcım var. Ve bu hareketi yaptım. Üstüne Valkür'ümü koşturdum. Arkasından X iskeletlerimi gönderdim ve ben bu oyunu şu an kazandım arkadaşlar. GG diyoruz. Bundan sonraki görevimiz 27 sevimli saniye boyunca savunma yapmak artık. Barbarları Valkür'le counterlıyoruz. Domuz biniciye al top buna konuş diyoruz. Madenciye bir iksirlik iskeletlerimiz ve iki iksirlik çarpımızla cevap veriyor. Kendisine iyi oyundu. Bol şans diyoruz. <clears throat> Hehe. Şu ifadeyi çok seviyorum. Hehe. GG. Haydi o zaman son bir maç atalım mı? Yoksa iki maç bu desteği görmeniz için yeterli mi? Bence yeterli aslında. Sizden de strateji bekliyorum. Sizden de görüşlerinizi bekliyorum. Bu desteği nasıl iyileştirebiliriz? Siz denediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Turnuvadaki eşleşmeyi önemsemiyorum. Çünkü 3 günlük bir turnuva. 3 günlük turnuva mı olur? Çıkacağım zaten. <laughs> Girdim baktım 3 günlük bir maç attım. Bir daha oynamadım. 3 günlük turnuvada kazanmak için çok oynamak gerekiyor. Ben de o kadar oynayacak vaktim yok maalesef bildiğiniz üzere. Neyse, özetle vaziyet budur sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız kartı tıklayıp daha fazla Clash Royale videosunu izleyebilirsiniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer yorum ve beğeni ve paylaşım atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.